Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Balık burcu arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, bugün de artık böyle son burç yorumumuz Balık burcu için gelsin. Hadi bakalım, tuttunuz mu direkt bak. Evet. Amanın birazcık sıkıntınız var gibi. Şimdi evet, sıkıntım var. Bak böyle sıkıntım biraz da böyle içinde resmen çöreklenmiş. Şimdi var ya, bugünlerde böyle tadilat, tamirat, ev işleri gibi bir şeylerle ilgileniyor, uğraşıyor olabilirsin. Biraz yorulmuşsun. Yani hiçbir şeye yetemediğini hissediyorsun. Ama bak, bu sıkıntılı durumlardan güçlenerek gerçekten yüzünün güleceği bir zamana giriyorsun. Etrafında biraz laflar, sözler var. Şimdi böyle aklında ne varsa bununla nasıl baş edeceğini düşünüyor olabilirsin. Şimdi bu yaşadığın şeyler, işte ne bileyim tadilat, tamirat var ya, onlar da gerçekten çok yorucu şeyler. Belki de bununla nasıl baş edeceğini düşünüyor olabilirsin. Ama bak böyle şimdi iş konularıyla ilgili, ev konularıyla ilgili evet birazcık böyle sıkıntılı durumlar geçiriyor olabilirsin ama o resmen bu yaşadığın sıkıntılar böyle seni olgunlaştırıyor. Bak resmen çabaların artık sonuç vermeye başlıyor. Şimdi böyle bu hafta sonu özellikle de birazcık kendini yalnız hissedebilirsin. Şimdi böyle sanki birazcık böyle ağlayabilirsin. Biraz gözyaşların var. Ağlamaya ve böyle bir yol göstericiye ihtiyacın olabilir. Bak şimdi, eğer bir ihanetle yüzleştiysen ya da bir ihanetle yüzleşebilirsin diyebilirim. Güvendiğin insanlarla iç içe olman lazım olan bir zamandasın. Yani birazcık onların sana destek olması lazım. Bak aydınlık aydınlık kapılar, bir sürü de yollarım var. Hayal kırıklıkları yaşayabilirsin bu dönemde. Şimdi böyle birazcık dalgın hissedebilirsin kendini. Evet, birazcık yüzleşmeler var. Bu hafta özellikle de hafta başı, bak bu hafta sonu biraz yalnızlık ihtiyacım var ama hafta başı. Şöyle göstereyim mi size bak. Gördün mü bak. Bak. Yüzleşmeler yaşayabilirsin. Evet, parasal konularda da güzelleşmeler var. Kasım'ın 10'undan sonra aşk, sevgi, sevgide bazı sorunlar olabilir. Ama sağlığına önem ver. Her şeye rağmen sağlığına önem ver. Ondan sonra parasal güçlenmeler var. Bunları yaşayacaksın. Kasım'ın 12'sinden sonra da çok güzel yollar, yolculuklar çıkmış sana. Abiler, ablalar ve yakınlardan gelecek olan şanslar, paralar, maddi fırsatlar var sana. Yolculuklarda aksiliklere dikkat et sadece ama böyle iş hayatında bir takım görüşmeler, bazı projelerin olabilir ve çok güzel bir döneme giriyorsun. Bunu sakın unutma.
Şimdi böyle aslında ruhen ve bedenen resmen yolculuk yapman gereken bir zamandasın. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Böyle bugünlerde bazı konulara merak salmışsın. Böyle belki ne bileyim dinini keşfetmek olabilir. Hani böyle dinlerle ilgili böyle bir araştırmacılara girecek olabilirsin. Şimdi maddi konularda miras, para, tazminat ya da böyle bir durumların varsa çok rahat elde edeceksin. Bolluğun, bereketin, fırsatların hepsi artmaya başlıyor. Şimdi böyle ufak bir operasyon geçirebilirsin. Şimdi böyle birazcık ertelemişsin ama artık bence ertelememelisin. Bu operasyon neyse bunu bir an önce yaptırman lazım. Ufak bir operasyon geçirebilirsin. Evet, kendini yenileyebilirsin ve maddi konularda fırsatlar geçecek eline. Bak, hem bir ufak operasyon geçireceksin hem de böyle tarzında, tavrında bir yenilik. Beklediğin haberlerin var. Evet, bu haberlerin biraz gecikebilir. Bunlar belki böyle hukuki işler olabilir. Ama böyle evet bu konular hani birazcık gecikebilir. Evet, biraz stresli zamanlar geçirebilirsin ama çok güzel bir arınma dönemindesin, merak etme. Şimdi böyle bir hamile haberi bekliyorsan ya da hamile kalmak istiyorsan bununla ilgili çok güzel gelişmeler var. Eşinin işlerinde de olumlu gelişmeler var ve gerçekten böyle mutlu olacağın haberler alabilirsin. <clears throat> İş kurmak ya da yurt dışına gitmek gibi bazı konular varsa evet biraz böyle zorlu süreçler olabilir bunlar. Biraz zorlanmış olabilirsiniz bugüne kadar ama bundan sonra inanın ki güzellikler ve düzelmeler var. Şimdi birisiyle sağlam bir ortaklık kurabilirsiniz. Böyle bir ortak yapmak istediğim bir iş varsa bak bu sağlam ortaklık ne olabilir? Belki gerçekten bir iş ortaklığı olabilir ya da böyle evlilik de bir ortaklık değil mi? Evlilik gibi bir şey de olabilir. Şimdi böyle ayın 11'inden 15'ine kadar da akrabalarla, eşle, dostla biraz iniş çıkışlar olabilir. İşte biraz konuşmalara dikkat etmek lazım. Yani böyle akrabaların arasından birisinin söylediği laflar hiç hoşuna gitmeyebilir ve onunla bir tartışma ortamına girebilirsin. Yani böyle dik dik konuşan biri olabilir. Baksana bak eline koluna bak. Dik dik konuşan biri olabilir. Yani onunla birazcık böyle tartışmalar yaşayabilirsin. Alım satım işlerinde de şanslı gibi çıkmışsın. İnşallah her şey yoluna giriyor. Evet, biraz sıkıntılı zamanlar geçiriyorsun ama bak gördün mü bak. Tabakta da çok güzel bir aydınlanma var. Demek ki bu sıkıntılı dönemlerin hepsi geçecek gidecek. <clears throat> <coughs> Boğazım kurudu. Şunlar sana gelecek olan paralar, bakar mısın? Bir sürü paraların var. Bol bol sıfırlı paralar. Şurada sanki namaz kılar gibi bak. Şu etrafındaki şeyi gördün mü bak? <laughs> Etrafındaki aydınlığı gördün mü? O senin auran. Resmen tertemiz bir auran var. Evet bak bazı böyle kötü alışkanlıkların herhalde varmış, böyle sigara falan gibi ama bunlardan kurtulmuşsun. Bağımlılıklarından kurtulmuşsun. Hemen burada şurada birisi var, gördün mü? Bak dışarıdan seni izliyor. Burada bir müzik çıkmış. Demek ki müzikli bir yere eğlenmeye gidebilirsin. Böyle düğün dernek gibi bir kalabalık da olabilir. Şurada bir tane çok güzel bir gül çıkmış. Sevgiyi, aşkı bulacaksın. Burada birisiyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Karşı bir erkek bir bayan bu. Şimdi bir konuyla ilgili bak ortada bir konu var. Şimdi bu var ya, eğer birlikte olduğun insansa bak sana kendi ailesiyle ilgili bir şeyler söylüyor. <clears throat> Kendi ailesiyle seni tanıştırabilir. Böyle bir durum yaşayabilirsin. Aydınlık bir kapı. Şuradaki kocaman tavşanı gördün mü? Bak şanslı bir döneme giriyorsun. Şansın, bahtın açılıyor. Böyle hafta sonu biraz hüzünlenip ağlayabilirsin. Biraz gözyaşların var. Şurada var ya kendini çok yalnız kalmış hissediyorsun. Böyle bir ip almışsın. Bak bir sanki böyle bir dağın tepesinde gibisin. İpi aşağı doğru atmışsın. Bak elinde ip var, gördün mü? Şu aşağıda biri var. O ipi ona atıyorsun. Onu bak kendin yukarıdasın ve o kişi kimse onu da yükseltmek istiyorsun. Şimdi evet bir yerlere gelmek istiyorsun ama yanındaki insanı da bir yere getirmek istiyorsun. Bak ama o ipi tutmuyor, görüyor musun? Bak elleri yok. O ipi tutmuyor niyeyse. Evet, şurada görüyor musun? Bir satır gibi sanki. Bir şeyleri kestirip atacaksın. Artık böyle insanların nazlarını, böyle insanların mızmızlıklarını çekmekten bıkmışsın. Sevmiyorsun böyle mızmız mızmız şeyleri. Şurada bak gördün mü? Bir hayatına yeni birisi girebilir ama bu bir sadık dost. Sana gerçekten sadık olacak, seni sevecek, senin her sıkıntında yanında olacak bir dost ve ağzı bağlı, görüyor musun bak. Demek ki kendi fikri, kendi düşüncesi yok ama her durumda seni onaylayacak birisi. Sen böyle dua mı ettin acaba Allah'ım bana gerçekten bana sadık olacak, beni sevecek, bana iyi gelecek bir dost gönder diye. İşte gönderiyor. Bak geliyor aydınlık. Aydınlık ve temiz çıkmış. Şurada bir ceylan çıkmış, gördün mü? Güzellik. Hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Şurada bir gelinlik giymişsin üzerine. Bir gelinlik provası gibi sanki. Evlenebilirsin demek ki. Yakında. Bak burada da zaten duvağına bak. Görüyor musun? Bak duvak.
Burada da birisi bir şey getiriyor. Bak koşarak getiriyor, gördün mü? Onun elinde de bir duvak var ve onu koşarak sana getiriyor. Şunlar paraların dedik. Burada temiz bir kalp var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Bak böyle var ya. Belki de senin düğün dernek işin var. Hanen çok kalabalık olacak. Ama bak bu kalabalıkta böyle hala gibi baba tarafından akrabalar. <laughs> Baba tarafından akrabalarla birazcık çatışmalar yaşayabilirsin. Birisinin gerçekten ağzının payını vereceksin yani. Bir yıldız gibi yükseleceğin bir zamandasın. Şurada bak görüyor musun? Bir erkek bir bayan. Bu erkek o bayanın elini tutmuş, sanki elini öpüyor gibi bak. Gördün mü? Bir kaplumbağa, bir ev alma konuları var. Bu ev alma konularında gerçekten şanslı bir döneme giriyorsun. Şurada gördün mü? Birbirine sarılmış iki kişi bak. Şimdi demin ip atmış bunu çıkartmaya çalışıyordun ya, burada da birbirinize sarılmışsınız. Demek ki gerçekten sana iyi gelecek, seni sevecek, sana değer verecek birisi girecek hayatına ve onunla da inşallah bir evlilik yoluna girebilirsin. Burada yine biraz laf söz ama çok önemsiz laflar sözler. Boş ver, konuşsunlar. Neydi? Meyve veren ağaç taşlanır. Evet arkadaşlar, son burç yorumumuzdu. Pazartesiden itibaren yeni burç yorumlarınızla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.